Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım.
Büyüteç.
Büyüteç. Al, kart senin. <laughs> Rıdvan sen mi buldun?
Evet.
Evet Rıdvan, aferin. Harikasın.
Tamam. Bir de kareyi al. Kareyi al.
Gitti bana şiir verdi.
Okudun mu şiirini?
Okudu. Beraber havalandık böyle. Kolları kaldırdık.
Alıyoruz ayıcığı da. Küçük ayıcık. Evet.
On bir, on, dokuz, sekiz.
Evet. sekiz. doksan dörtten altı çıktı. Kaç kaldı?
seksen sekiz.
Aferin.
Ailelerin rahat bir nefes alabilmesi, öğrencilerin de burada konforlu bir şekilde vakit geçirebilmesi amacıyla tasarlanmış bir merkez burası, yaşam merkezi. Öğrenciler buraya geldiklerinde bütün öğretmen arkadaşlarımızla farklı seanslarda derslere giriyorlar. Burada öğrencilerimizle farklı etkinlikler, farklı materyaller, farklı oyun alanlarında öğrencilerimizin canı sıkılmadan, ailelerin de gözü arkada kalmadan gönül rahatlığıyla bırakabileceği bir kurum haline gelmiş durumda. Öğrenciler de burada hem arkadaşlarla sosyalleşebiliyorlar hem de bireysel olarak oyun alanlarında, spor salonunda veya etkinlik atölyelerinde güzel ve kaliteli vakit geçiriyorlar. Çocuklarını getirmek isteyen velilerimiz öncesinden bizlerle iletişime geçiyorlar. Servis aracımızla kapılarına kadar gidip evlerinden teslim alıp kurumumuza getiriyoruz. Tekrar gün sonunda ise evlerine, ailelerine teslim ediyoruz. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin sunmuş olduğu ücretsiz bir hizmet. Velilerimiz öncelikle bu hizmetten oldukça memnunlar. Her geldiklerinde ise başkanımıza sürekli teşekkürlerini söylüyorlar bizlere de. Bizler de buradan Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a teşekkür ediyoruz.